on yedi nereden de çıktı? otuz iki yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört. Viskiye devam. Kolayla karışık. Viski çay keyfi. Marketten aldım bir kutu böyle çikolata. kırk elli tane var böyle. Bir yudum viski içiyorum. Bir tane çikolata yiyorum. İskoç viskisi bu. yetmişlik. yetmişlik. Viskiye devam. Sağlığınıza. Harbiden çok güzel gidiyor bu. Bu çikolatalar. Viskiyle. Sağlığınıza.